Merhaba, bu videomuzda casus mikrofon yazılımı yaptım ve sizlere çalışmasını göstereceğim. Bu casus mikrofon yazılımı sürekli kaydediyor mikrofondan gelen veriyi. Bu veride bir anahtar kelime geçerse bu yazılımda, benim yaptığım yazılımda anahtar kelimemiz Ali. Mikrofondan Ali değeri gelirse kaydetmeye devam edecek ve kaydettiğini Ali'den sonra kaydettiklerini mail olarak atacak. Çalışmasına geçelim. İlk başta Ali'yi söylemeyeceğim. En son Ali'yi söyleyeceğim. Merhaba, telefon, Ali. Telefon, telefon, maske, maske. Evet, maili gönderdim. Bakalım şuraya. İlk önce mail açalım. Puan, telefon, maske. Gelelim buraya. İlk başta ne dedik? Bakalım. Merhaba dedik. Daha sonra telefon dedik ve Ali dedik. Ali dedikten sonra kaydet, kayıt ediliyor dedi. Yani Ali'den sonrasını bize atacak. Bakalım. Ali demişiz. Ali'den sonra gelenlere bakalım. Doğru mu atmış? Ali'den sonra gelenler ne? Puan. Puanı atmış, telefonu atmış, maskeyi atmış. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.